Bazı seslerden aşırı derecede rahatsız olduğunuz zamanlar oluyor mu? Birinin şapırdatarak yemek yemesi, sakız çiğnemesi, diş fırçalama sesi, hatta nefes alma sesi gibi bazı seslere yönelik aşırı hassasiyeti olan kişilerin içinde bulunduğu bu durum psikolojide mizofoni olarak adlandırılıyor. Ve bu durum bazı kişilerin hayatını epey zorlaştırabiliyor. Yapılan bir araştırmaya göre en sık karşılaşılan mizofonik durum yemek yeme sesinden rahatsız olunması. İkinci sırada da nefes sesinden rahatsız olmak geliyor. Daha sonrasında ise parmak sesi, yani bir yere tıkırdatma gibi sesler kayda geçmiş. Seslere karşı yoğun öfke ve kaygı duyan bu kişiler sesi çıkaranlarla genelde tartışabiliyor ya da kaçınarak o ses nedeniyle birçok ortama girmekten vazgeçiyorlar. Peki bu psikolojik bir rahatsızlık mıdır? Bu durumla özellikle kulakları hassas olan kişiler daha sık karşılaşıyor. DSM-5 dediğimiz mental bozuklukların tanı ve sınıflandırma kitabında böyle bir bozukluktan bahsedilmiyor. Fakat ilerleyen zamanlarda obsesif kompulsif ve ilişkili bozukluklar başlığı altına eklenmesi öneriliyor. Mizofoniyi şu an semptomatik bir durum olarak görenler yoğunlukta. Araştırmalarda mizofonik birisi için sahip olması gereken kriterler şu şekilde ele alınmış. Videoda bahsettiğim sesler gibi ve buna ek olarak bebek ağlamalarına, mekanda ayağını yere ritmik bir şekilde vuran kişilere, gündüzleri çevreden gelen seslere, özellikle tekrarlayan seslere karşı duyarlı olma ve bu seslerden dolayı gerilme hissi varsa, sabahları alarm sesi duyduğunda aşırı öfkeleniyorsan, bu tarz seslere karşı sinirlenmeye bağlı olarak evden çıkmak istemiyorsan, açığa çıkan huzursuzluk ve tiksinme nefrete dönüşüyorsa işte mizofoniden bahsedebiliriz. Buna ek olarak o rahatsız edici seslerle birlikte çevrendeki eşyalara fiziksel olarak agresif davranıyorsan ve sesi çıkaran kişiye karşı zaman zaman kendini sözlü hakaretler içinde bulman da mizofoninin belirgin özellikleri arasında. Peki bu seslerden dolayı neden bu kadar yoğun öfkeye kadar giden bir rahatsız edici durum oluyor? Mizofoni durumu birçok araştırmaya konu oldu. Son dönemde yapılan bazı çalışmalarla beyinde yer alan işitme ve emosyonel yani duygusal bilgi işleme arasındaki bağlantıların çok yoğun ve ekstra olması mizofoninin oluşmasını tetikliyor. Yani nörolojik, beyindeki bir takım farklılıklardan kaynaklandığı öne sürülüyor. Tabi başka bir bakış açısı daha var. Bu bakış açısını anlamak için ayna nöronlardan bahsetmek gerekir. Ayna nöron sistemi 1990'larda İtalyan bilim insanları tarafından keşfedildi. Bu şöyle, herhangi bir hareketi yapan bir maymunu gözlemleyen diğer maymunda da aynı nöron aktiviteleri gözlemlendi. Yani sadece izleyen maymun o hareketi yapmasa da beyninin o bölgesinin o hareketi yapan maymunla aynı şekilde aktive olduğu görüldü. Mizofoni olan kişilerde ayna sistemin aşırı derecede çalışması, diğer insanlar tarafından yapılan seslerin kendi kontrolleri dışında vücutlarında bir tepki verdiklerine dair bir algıya yol açıyor. Bu durumda da nefret ve tiksinti hissi oluşabiliyor. Yani buna örnek vermek gerekirse birisi karşınızda yemek yerken sizin beyninizin o bölgesi aktif oluyor Ama vücudunuz o eylemi yapmadığı için rahatsız oluyorsunuz. Yani bu beyninizdeki işleyiş kendi kontrolünüzün dışında bir işleyiş oluyor. Bence bu araştırma gerçekten çok açıklayıcı. Çünkü bir düşününce kendi şapırdanmamızdan neden tiksinmiyor? Veya kendi parmaklarımızla tekrar edici bir şekilde rahatsız edici sesler çıkarmamızdan neden rahatsız olmuyoruz? Asıl enteresan durum, mizofonik olan bazı insanlar bu durumun rahatsızlığını hafifletmek için kendi sesleriyle üretilen aksiyonu taklit ediyor. Bu da kontrol duygusunu onarabiliyor. Buna bir başa çıkma mekanizması diyebiliriz aslında. Mizofoni tanı olarak literatüre geçmediği için tedavisinden bahsedemeyeceğiz. Zaten bu duruma iyi gelen bir ilaç da videoyu attığım bu tarihe kadar öne sürülmemiş. Ama bazı psikoterapi teknikleriyle bu seslere olan duyar seviyesi ve bu seslere verilen davranışsal tepkiler çalışılıp rahatsızlık hisleri hafifletilebiliyor. Bugün bu videoda mizofoniye değindim. Benzer psikoloji içeriklerini daha yakından takip etmek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Kanala destek çıkmak istiyorsan videoyu beğenip yorum yapmayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak.